Bu gökler uçtu mu abi, gök erkekler?
Uçtu.
Dişi?
Dişiler birisi uçtu, biri uçmadı.
Anladım. O aldığımız 3 yaşındaki erkeğin
Dişiler onun yavrusu, erkekler de öbür göklerden. Çapraza vurdu.
Bunları garantili götür diyorsun değil mi abi?
Evet.
Erkekler uçtu oynadı.
Aynen öyle.
Dişilerine babası 3 yaşında uçur dediğin kuş. Tamam abi, bu takımları alalım. Arkadaşlar
Gel Murat takım
Beypazarı tarihi evlerdeyiz. Murat abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Eyvallah abi, hoş gördük. Bir gidelim bakalım abi içeri. Müsaade var mı?
Tabii buyurun. Buyurun abi.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Maşallah. Uçurma imkanı burada.
Burada kısıtlı ama uçturduğumuz kuşlar da var.
Dışarıda uçturuyorsunuz değil mi abi? Gerçek bir mahzen. Açılmadı mı kapı?
Mahzeni açtık. Buyurun.
<laughs> Kapı açılmıyor. Ay maşallah maşallah maşallah. Geneli böyle dumanlı gök. Kirli. Doğru mu abi?
Doğrudur. Burada hep eski soy, dumanlı, kirli.
Bunlar.
Nadir de olsa birkaç tane beyazımız var.
Evet. Evet Murat abi, sizleri tanıyalım. Nedir bu kuşlar? Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz abicim?
Ben Murat Şimşek, Beypazarı'ndayım.
Eyvallah.
1981 doğumluyum.
Eyvallah.
Yaklaşık bir 20 seneden beri kuş besliyorum. Buna emekçiyim.
Maşallah. Bu kuşlar ne ya abi? Nereden getirdiniz?
Ya bunlar genellikle Mardin'den geldi bu kuşlar. Mardin soyu kuşlarımız.
Mardin'den getirdiniz kuşlar öyle mi? Ankara kuşu değil zaten bunlar, belli.
Evet, Mardin kuşları bunlar.
Gökler. Uçurtturdunuz mu abi bunlar nedir mesela?
Tabii bunlardan uçturduğumuz arkadaşlar da var.
Hı hı.
Ya ben berber olduğum için fazla bir vaktim yok. Uçan arkadaşlara veriyoruz birkaç takım.
Evet.
Ona göre ayırdığımız soylar bunlar. Altını üstünü gördüğümüz hayvanlar.
Uçuruyorsunuz belli. Irk da ayırmışsınız galiba burayı.
Tabii tabii. Ya burada çok kuş olduğu için karışmasın diye ırklarını ayırdığımız kuşlar da var.
Evet. Arkadaşlar buradan şimdi nasip olursa ben bir 15-20 tane kuş alacağım. Güzel kara kirliler falan var. Dumanlı dumanlı kirliler falan var. Gerçekten de çok eski soy kuşlar arkadaşlar. Yani çok böyle kallavi, kallavi diyeyim. Kallavi kuşlar. Bakın çok göklere falan bakın. Eski soy gökler. Gerdanlı. Güzel kuşlar var. Mardin'in eski kuşları değil mi Murat abi?
Evet, Mardin'in eski kuşları bunlar.
Göklere falan bakın arkadaşlar.
Yaklaşık bu kuşlar bizde 15-20 seneden beri beslediğimiz kuşlar.
Senin bir de bir ortağın var herhalde.
Evet, Nevzat abim var. Nevzat Köroğlu. Zaten o bu kuşlara kuyumculuk yaparken kendisi getirmişti Mardin'den. Ve biz burada ürettik, besledik. Ana attırdığımız kuşlar bunlar.
Evet, maşallah. Maşallah. Arkadaşlar gerçekten de burası mahzen diyorlar ya, mahzenin ta kendisi. Kuşlar da çok antik arkadaşlar. Nevzat abi kuyumculuk yaptığı dönemlerde Mardin'den getirdiği kuşlar. Uçurmuşlar da bunlardan. Bakın çok çok eski kuşlar arkadaşlar. Böyle gökler, gagalar falan çok temiz. Kirli erkeklere falan bakın. Maşallah. Kirlilerden falan alacağız arkadaşlar. Oyun tertibinden falan şikayetçi olduğunuz kuşlarınıza girebilirsiniz. Veya düzgün oyun tertibi istiyorsanız, eski soy kuşlardaki oyun tertibini özlüyorsanız bu kuşları size tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Keklik de var işlerinde. <laughs> Beyazların 9 yaşında bir tane annesini göstermişti bana. Şu göklerden, beyazlardan, ebe dişi. Beyazlardan da almaya çalışacağız bakalım. Ha, bakın. Gerdanlı gökler.
Gagaları falan beyaz beyaz. Çok iyi kuşlar. Arkadaşlar buradan Araplar. Bunlar da hep Mardin değil mi abi?
Tabii tabii hepsi Mardin.
Maşallah. Bunlardan bir 15-20 tane alacağız arkadaşlar. Cumartesi pazar günü bunları sere çıkaracağız.